Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Yok yok.
Benle beraber çıksana, değiştireyim direkt.
Be bekle bir dakika.
Bravo.
Aa solda. elli beş vurdum.
Bravo.
Backside.
Reyna da var.
Bir düşman kaldı.
Neyse,
Bravo.
Reyna da low.
Backside sağda.
Gerek kalmış ya da. Tek tek oynamayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler on canım var benim.
Tek tabanca.
Çok kötü oynadık beyler. Oo. Bekliyorlar ya. bekliyor.
Her yerden bekliyor.
Kuş bekliyor.
Mide, mide üç saniye görüşüm var.
Yaklaştı biri Furkan. Yaklaştı biri.
Dur,
Sen niye A M'ni bıraktın? Sen A M'ni
Low attı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Görüldüler.
Bravo bravo.
Oha üç kişi var.
Bravo.
Birim, Brimstone.
Bir daha var orada.
Burada beni gördü bak, seni bilmiyor.
Brimstone A
Mousepad'den çıktım yine ya.
Değil mi? bir, iki, üç.
on iki.
Bravo.
Mid.
Adamlar short'a girdi.
Son otuz saniye.
Şeyde sızmış olabilir, manavda sızmış olabilirler.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Biri de diğeri de short yakını ya da midde. Midde.
Lotta çıkmış. Çok iyi.
Çok öne attım.
Ben onu aldı öyle.
Az daha yakın atacaksın lan şöyle.
Şok oku.
Vuruyor sayda.
Spike yerleştirildi.
Buldum.
Duvar yok.
Biri main, biri under, biri jeneratör.
Ayakta kalan son.
Ses verme.
Bilerek Sage bakmıyor diye şey yaptım.
Ses verdim ben.
Buraya kadar.
Aldım çeki daha.
Biri elektrikte, biri under'da.
Bir düşman kaldı.
Under.
Ucuzcu.
Ah be. Sola yürüyeyim, sen burada fight'la, nasıl fikir?
Okey.
Ateş et kaç.
İleriyi tarıyorum.
Kırsana onu.
Beni buradan şey yaptılar abi.
Çok belli etme lan.
Brimstone top mid. Brimstone top mid.
Yürüyelim mi?
Aa bir tane daha varmış.
Ananı bacını. Ananı. Sasuke Ne yaptık Sasuke?
Hiç mi vurmadın lan?
Vuramadım ben hiç.
Bir dakika gençler.
Oğlum yüz yirmi vur.
Ya, iki round
Vuramadım. Vandal aldı.
Aynen öyle.
Etkisiz.
Adamlar A'da bu arada.
Ben de duvardaydı ya, duvara sıktım ben pası.
Çıkacağını düşünmedim ki.
Girdi.
Helal helal. Aldınız eli şu an var ya. İki smoke var.
Bir ulti basıyor.
Spike yerleştirildi.
İleriyi tarıyorum.
Gibi gap var.
Main'de biri.
Dolduruyorum.
Ulti bekletmeye giden koca yürekli Brimstone.
Main'e atsın onu.
Bir dakika, o main'de belki bekler lan, dur bakayım.
Duman atıyorum. Şok oku.
Yok artık, buna bir kill gelirse.
Aynen öyle.
Aşağıda.
Bir düşman kaldı.
Dokunun, kaçın. Hızlı hızlı.
Biri yarı yar...
Sen bombada kal.
Lan biri bombayı
yüz yirmi.
Kalmadı ki süre.
Kafalara dikkat.
Ulan anla ki.
Tabanca.
Çocuk az kalsın veriyordu hele ha.
iki A var.
Midde de. Short geliyor olabilir mi?
Orada bakamıyorum şu an.
Olabilir abi.
Salın B'yi, B boş ki zaten.
Aa Sarp abi açıldı.
B'de kimse yok.
Beni darlıyorlar ha A'da.
Geliyor. Kaçın bence.
Ultili orayı.
Birim çıkıp ultilesene.
Ha biri tap.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Tam son adam tap beyler.
A'da düştü.
Tamam ben yakalanmam.
A main'de, A main'de.
Ya da main'e döndü bilmiyorum.
Görüş sağlıyorum.
A main'de çocuk. O sesini duydum ya. Bravo.
Vine'da galiba.
Furkan giriyor mu içeri? Gösterme.
Sağa geçti. Benim canım yok.
Ucuzcu.
Helal.
Oğlum be.
Smoke'un içinde. Killjoy Smoke'un içinde.
Denglersen vur.
Dengeledim de.
Kendini boostladı mı? Yok.
Ah be Sarp abi be.
Killjoy-
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Şey oldu bir an terledi.
Mid geliyor.
Mit mit Doruk vur hepsini.
Biliyorum da görmüyorum ki. Lan kartım elime gelmiş. Ananı bacını.
Chamber trapleri benim E'de o kadar
Öldü öldü.
Vur, vur daha var orada,
parlak gözüküyor ki ya. Girdi seksen altı. Oh. Tabancayla vurursan ölür abi.
Allah.
Bir düşman kaldı.
Ne Allah ya.
İleriyi tarıyorum.
Ananı bacını. Sova gibi ya.
Öldü ki.
Ben de tam şeydeyken yakalandım.
Doruk bu eli alamaz.
Fazla uzaklaştım.
Aa, Oo.
Buraya sesi.
Atlayacak.
Ha geldi lan.
Helal.
Zıplamayı unuttum.
Siz duymadı mı cidden o adam ya?
Oğlum milleti vuruyorum vuruyorum.
üçe üçe basacağımı E'ye bastım ama.
Smoke'ları atamadım, bekleyin birazdan aşağı.
Short gel short.
Lurk'te şu an.
Bu ne oğlum ya?
Sen kal orada Sasuke. Sen kal.
Var oğlum.
Killjoy Heaven. Killjoy Heaven.
Duvar var önümde duvar.
Çok uzağa attın.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Temizlendi.
Çok iyi abi.
Çocuk şortta dileniyor abi.
Adam şu an-
Acısına son verin.
Hadi kısa bir mola.
Aynen.
Bir de görüş atayım mı markete?
İleriyi tarıyorum.
Drone attı abi.
Onlar şu an şüphelendi.
Ah onu vursam var ya.
Çok güzel timing oldu da Furkan. Bravo Furkan.
Helal.
Beni biliyor.
Son otuz saniye.
Short bir alayım bekle.
Sova ile Sage A'da. B tek.
Nereye gidiyorsun?
B tek.
Neyse, bekle.
Side'da side'da çocuk side'da.
Bugün kırmayacaksın herhalde.
beş yedi burada.
Spike B'de düştü.
Peki benim götüm gidiyor.
Güzel bir ölümdü.
Backside'ı vur la.
Son on saniye. Ayakta kalan
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Spike ortada düştü.
Markette mi?
Aa, Duman ölmedi.
Market tutuyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Biri short'ta. Doors gene takımı baitleme gaming.
Daha girmiş midir ya? Cross koydum. kırk saniye var.
Pizza da olabilir şu an.
Spike'ı aldım.
on sekiz saniyede bir boka gidemem ki.
Allah.
Kayıkhanede oluyor.
Be görmezse backside'a at ultini istiyorsun.
Sayda.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Ay, yakalandı şunu vur işte.
Bomba var ya, gelemiyor.
Killjoy öldü.
Kanka bombayla oraya öyle gitmen hoş olmadı.
Spike ortada düştü.
Flash at Sarp.
Cehennem.
Kanka o bomba.
Şok oku.
Sarp vuracak onları. At ultini markete. Çok iyi.
Ben nereye vuracağım, hepsi biliyor ben.
Yok yok. Bravo.
Bir düşman kaldı.
Bravo. O da orada. Solda galiba. Pizza da galiba.
Bitti.
Bravo.
Görüş sağlıyorum.
Bir alır Sarp.
Killjoy görüyorsunuz bak.
Sarp flash'ı.
Lan beni beklemeyin.
Sarp.
Spike B'de düştü.
Beni kör ettin kör.
Spike bende.
Senin yüzünden ultiye öldüm ya. Beni beklemeyin diye bize kızıyordu.
İki var burada.
Beklemeyin de yanlış oldu biraz ama. <laughs> Ultiden kaçamadım.
Görüş kısıtlanıyor.
Markette Irena var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şansın yok.
Arkada.
Niye bak short ile deniyor ya.
Güzel bir oyun.
Oğlum vursana top dedi short var.
Biri B, biri
Tamam lan bir dur sakin.
Ucuzcu.
Şarjörüm yok, ona göre bir şey yapayım. Vursana diye acele ediyorsun. Ne bu acele anasını?
Oğlum temidi vurdun ne bileyim bir an. O, o,
Şarjörüme bakmıyorum.
Yani tek tek fight yapıyorsun. Furkan yardım etsene. Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Benim hareketi buraya taret mi koydum?
Duman indi. Kuvvet işareti burada.
İki var burada arkadaşlar.
Bana avcı derler.
Orta vur.
Buldum.
Dardayım tutuyor.
Yakaladım birimi. Birim öldü.
Dardayım öldü.
Dibine.
Site boş ya.
yetmiş dört.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Çok iyi. Biri short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum aa, arka geldi biri. Bir A, biri main.
Main mi?
Uzak ama o da. Short'taki daha yakın.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Helal. O da short.
Tek tabanca.
Helal olsun o.
İyi.
Şu. Bak bak yine tek başına gidiyor.
Rainer değil.
Bak yine tek başına gidiyor.
Biz hep tekiz be abi.
Dolduruyorum.
Gelin geri gidelim.
Buralar beni tutuyor ya.
Dolduruyorum.
Ağzıma attı herif.
Daha bakıyorum. Sese çıktı. De vardır.
Sova Sage A'da.
Ananı bacım senin timingin gibi ya.
Dört kişi varken adam oradan.
Ayakta kalan son
Market.
Elime kartı çektiğimde çıkması peki
Savunucular kazandı.
Hmm, G G.
O hepsi bura.
A'da birden fazla düşman. Dibine. Şok
Bunlar A F K kalmıyor mu?
Can var mı?
Verdim.
Spike yerleştirildi.
Can var mı?
Yok. Solda abi.
Temizlendi.
Öldü. Yakın sağ var sanırım bir de.
Phoenix low.
Can yoktur herhalde.
İşi bitti.
Bura bura bura.
Lan bırakamayın bir.
Görüş sağlıyorum.
altmış vurdum Viper'a.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son.
Görüş sağlıyorum.
Hazır çekti, A F K kalacak mı?
A'da var.
E, duvar attı Viper.
Nerede?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dünyama hoş geldiniz.
Çiftle geliyorum, adam pata pata koşa koşa geldi ya.
Bırak beni.
Adamların dibine.
Eğlenmeye hazır mıyız?
İçinde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Helal.
Helal.
Görüyor musun? Tarayabilirdin duvarı.
Zor zor zorladım.
A'da en az iki var.
doksan dokuz yedi.
<laughs> Yattı.
Ya şaka mı bu ya?
Ben buralarda birini vurdum.
Mid'de benim silahım var. Şeyde, pencerede.
Şansın yok.
Kayo vardı A'da. Arkasında.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok güzel.
Helal.
Drone'um var.
Operatörleri var.
Uç bakalım.
Bekle bir drone'la bakayım.
Sarı var.
Sarıda, öbürü de main'de, main'de öbürü de solda.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Helal. A P var sarıda.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
Ultile beni, ultile beni. Sola.
Ee, B yardım.
Aa, geri çık ulti basarsın, geri çık ulti basarsın. Şeyden çık. Kayo'nun ulti şeyinden çık. Ulti alanından çık Kayo'nun. A'da var. A'da var. Kuruyor. Yapıştır ultiyi.
Spike yerleştirildi.
Çok mu köşeye attım ya? O nasıl? Tamam.
Dışarıda kaldı, açık bayağı.
Görüş sağlıyorum. Şok buldum.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Çöz, çöz çöz adam ta nerede?
Spike yerinde.
Beyz ölürse A F K şu an bilin ki arkadan
A F K var abi, vursana Sova onu. Sova A F K'yı görmüyor. Dur dur belki beni A F K.
Görüş sağlıyorum.
Belki beni takım arkadaşı sanarlar, vurmayın bir.
Ne yapıyor onlar?
Biri şurada da gelmiyor ya.
Ölüyorum lan. Lan baştan söylesenize.
Oha, iki kişi orada da. Beni K P pusuya düşürdüler.
Tepedeymiş, onu söylesene oğlum.
Uçan kaçan.
Spike yerinde.
Oğlum korkutuyor bu Sage beni.
beş saniye görüşüm geliyor.
Yük kalmadı.
Yardım.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bombanın içinde, bombanın içinde. Helal.
Hay.
Görüş sağlıyorum.
Latina.
Yukarıda solda.
O. Ha.
Aa kör oldum, çok sekti.
O kadar.
Ya.
Çekilin yolumdan.
Benim ultim var, geri çık.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Benim hoşuma gitti o ya.
İleriyi tarıyorum.
Midden açılıyor, arkadan geliyor. En az iki. Arkaya baksana biriniz.
Arka kaldı. En az iki tabii.
İki tane arka.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Oy.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Helal lan size. Elinize sağlık lan. Helal helal.
Helal.
Hoşçakalın.